Arkadaşlar merhaba. beş Eylül iki bin yirmi bir. Biraz önceki videonun devamı. Bu videoları TradingView'de çekiyorum. O da yirmi dakika sınırı koyuyormuş. Pariteleri ve değerli metalleri bitirdik. Değerli metallerde altın ve gümüşe baktık. Şimdi Brent petrolleri ile devam edelim. Brent petrolleri geçen hafta söylemiş olduğum gibi yatay pozitif bir beklentim vardı. O şekilde bir hafta geçirdi. Günlük grafikte bakacak olursak şuradaki belirlemiş olduğumuz minör düşen kanalın üst çizgisinden bir satış gelmiş oldu. yetmiş üç altmış dörtlerden aşağı yukarı bir dolar kadar düştü. Şu anda elli günlük ortalamaya da burada dayanmış oldu. Fiyat kendisini yukarı atmaya çalışıyor. Burada bir bayrak filama görüntüsü oluşturabilir. Bu bayrak filama görüntüsünün yukarı kırılması durumunda şuradaki bayrak kolu kadar bir hareket yukarı beklentisi oluşur piyasada. Bu da nedir? Aşağı yukarı altmış beş yetmiş üç arası sekiz dolarlık bir hareket. yetmiş bir sekiz desek yetmiş dokuz dolarlara gider. E, tabii bu e, zor. Neden zor? Çünkü şurada e, kuvvetli direnç bölgeleri var. Özellikle şurada çift tepe var, yetmiş yedi bölgesi. Ve şurada uzun süreden beri gelen bir e, düşen trend var. O da yetmiş yedi bölgesinde. E, şimdi şu e, burada takip edilmesi gereken nokta e, bu düşen kanalın yukarıya kırılması. Yukarı kırılması durumunda şöyle geri çekilmeler olabilir. Nereye kadar? yetmiş dolarlara kadar. Yukarı kırılması durumunda artık e, yetmiş iki doksanlarda falan yeniden bir e, alış yapılıp e, yetmiş yedi dolarlara gitmesi beklentisi dahilinde long pozisyonlar e, takip edilebilir. E, fiyatın kendisini e, yetmiş doların altına bırakması durumunda ise e, fiyat yirmi e, günlüğün de altına düşmüş olacak. Bu noktada artık e, long pozisyonları takip etmek sakıncalı olur. E, piyasayı bir miktar daha izlemekte fayda olacaktır. Evet. BIST yüze bakacak olursak dikdörtgen alandan çıkıldı. E, bir miktar çıkıldı. Fiyat kendisini yeniden aşağı bırakacak mı? Aşağı bırakırsa bin dört yüz kırk üçlere kadar e, fiyat kendisini bırakabilir. bin dört yüz kırk üçlerde güçlü bir alıcı bulacağını tahmin ediyorum.
S and P beş yüz, S and P beş yüz e, yatay yukarı devam ediyor. E, Devrim Hoca dahil olmak üzere herkesin bir balon patlama beklentisi var. Fakat bu balon nedense bir türlü patlamadı. E, yeniden e, dört saatlikte baktığımızda tüm ortalamaların üzerinde e, bir flama görüntüsü oluşturmuş durumda. Bu flamanın yukarıya e, kırılması demek aşağı yukarı nedir? E, dört bin üç yüz elli, dört bin beş yüz elli desek iki yüz puanlık bir hareket. E, nereden baksanız dört bin yedi yüzlere kadar dayayacaktır e, S and P beş yüz endeksini. E, burada şu anda e, yatay yukarı bir hareket devam ediyor. E, satışların gelmesi durumunda ise e, bakacağız. Şuradaki kanal e, dibine kadar eğer gelirse güzel bir alış fırsatı olur. E, dört bin dört yüz altmış bölgeleri. Nasdaq. Evet, Nasdaq'ta da günlüğe baktığımızda e, yeniden fiyatın dört saatlikte ve günlükte bütün ortalamaların üzerinde olduğunu görüyoruz. Aynı S and P beş yüzde olduğu gibi şu bölgenin e, yukarı veya aşağıya bırakıp bırakmayacağına bakacağız. Burada bakın bir dikdörtgen alanımız var şu şekilde. Şöyle belirleyelim. Evet, e, on beş bin yedi yüz ve on beş bin beş yüz arası, yani iki yüz puanlık bir bölge. Yukarıya kırılırsa yeniden iki yüz puanlık bir hareket gözlenir ki o da on altı binlere kadar gidebilir fiyat. Aşağıya bırakması durumunda ise on beş bin üç yüzlere kadar gelecektir. Şu dikdörtgen hareketten bir çıkış ve pullback beklemekte fayda var. Dow Jones'a bakalım. Dow Jones S and P beş yüz ve Nasdaq'a göre biraz daha düşük momentumlu ve yatay hareketine devam ediyor. Burada bakalım şu şekilde aşılamayan bir otuz beş bin beş yüz yirmi bölgesi var. Burada da takip edilmesi gereken bölge otuz beş bin beş yüz yirmi bölgesidir. otuz beş bin beş yüz yirminin üzerindeki kapanışlar yeniden yukarı hareketleri. otuz beş bin iki yüzün altındaki kapanışlar ise otuz beş bine kadar fiyatın geri çekilmesine sebebiyet verebilir. Buradaki geri çekilme işte e, yeniden fiyatı yukarı çevirir mi çevirmez mi? Burada bir alış denemesi yapılabilir. Eğer fiyat gelirse. E, Gelmediği durumlarda işte gelmezse eğer e, kırılırsa yukarıya yakın stoplu, e, küçük lotlu long yönlü pozisyonları takip etmekte hala fayda var. DAX'a bakalım. Evet, DAX.
DAX'ta pandemiden başlayan bir trend var. Bu trend çizgisi bir, iki, üç kez tepki verdi, dört kez verdi. Fakat kendisini aşağıya bırakmış durumda şu anda. elli günlükten aldığı destek var. İşte Cuma günü bir hareket gerçekleştirdi. on beş bin yedi yüzlerden işte on beş bin yedi yüz yetmişlere kadar. Fakat bir momentum kaybı olduğunu indikatörlerden de görebiliyoruz. Fiyat kendisini aşağıya bırakma meyilinde. Burada takip edilmesi gereken seviye on beş bin yedi yüzdür. Yani eğer on beş bin yedi yüzün fiyat kendisini aşağısına bırakırsa şu şekilde bir bakalım. Bakın burada bir kırılım şu şekilde geldi. Şöyle yapacak olursak, evet. Şöyle de bir çizgi de şuraya çizelim. Çizgi de şuraya. Yani şöyle bir üçgen alan var aslında burada. Evet. Wedge dedikleri. Şimdi eğer fiyat kendisini şu şekilde eğer e, on beş bin altı yüzün altına bırakırsa geri çekilmelerde kesinlikle short pozisyonlar takip edilmeli. Çünkü kendisini bırakmak isteyen bir DAX endeksi görüyoruz. Bunun haricinde e, alıcıların gelmesi durumu da olabilir. O da yine bu bölgelerden olacaktır. Yani on beş bin altı yüz yirmi bölgesinden. Eğer buradan da yeniden bir alıcı gelir ve fiyatı on altı binin üzerine atabilirse de artık bu noktadan sonra long pozisyonlara bakmak gerekir. Benim beklentim burada e, negatif yönlü. Sanki DAX kendini aşağıya birazcık bırakmaya ihtiyacı var gibi on beş bin dört yüzlere kadar. Bitcoin'e bakalım. Evet, Bitcoin e, bir e, çıkan e, minör kanalı vardı. Bu kanalı aşağı kırdı ve şu anda yeniden e, alıcılar fiyatı yukarıya taşımaya çalışıyorlar. Burada çok önemli bir direnç bölgemiz var. Bunu günler öncesinden çizdik. sıfır altı yüz on sekiz geri çekilmesi elli bir bin seksen üçtür. Bu noktayı aşamadığını ve bu noktadan satış geldiğini görüyoruz. dört saatliğe de bakalım. Evet. elli bir bin seksen üç bölgesi çok önemli. elli bir bin seksen üçün üzerindeki kapanışlarda fiyat yukarıya gitmekte biraz daha iştahlı olacaktır. O yüzden elli bir bin seksen üç yukarıya atmadan e, Long pozisyonlarda ısrarcı olunmaması gerekiyor. Fiyat kendisini yeniden biraz daha alıcı bulmak için kırk altı binlere kadar çekebilir. Asıl alış fırsatı ne olur? Yeniden fiyat tabii kendisini kırk üç binlere bırakırsa olur ki bırakmayacak gibi bir görüntü var. Alıcılar fiyatları yavaş yavaş da olsa yukarıya itekleme niyetinde. Burada önemli bir direnç elli bir bin seksen üç direnci. Ethereum'a bakalım. Ethereum Bitcoin'e göre daha iyi. sıfır altı yüz on sekizi bakın. bir, iki, üç, dört, beş kez test etti ve sonrasında kuvvetli bir şekilde kırdı. yedi yüz seksen altıda ise bir iki günlük bir takılma ile geçti. Şu anda fiyat kendisini günlük grafikte bakacak olursak çift tepeye doğru e, gönderme isteğinde. Çift tepemiz neresi? dört bin üç yüz yetmiş iki bölgesi. dört bin üç yüz yetmiş iki bölgesine kadar fiyat e, hareketleri görünebilir. Buradan fiyat kendisini aşağı bırakacak mı, yukarıya devam edecek mi ona bakacağız. Ee, yukarıya atması durumunda pullback'lerde long pozisyonları takip etmekte fayda var. Ne kadar gidebilir onlara e, fiyat kendisini dört bin üç yüzün üzerine attığında bakabiliriz. E, bu durumda fiyatın aşağı dönme ihtimalleri üzerinde duracak olursak ise e, destekler nerededir? üç bin üç yüz seksen iki bölgesi, şuradaki flamadan çıkış bölgesi kuvvetli bir destek oluşturabilir. Eğer fiyat bu noktalara test ederse ki şu anda alıcılar güçlü, çift tepeye doğru bir hareket söz konusu. Geri kaymalar alış fırsatı olacaktır. Evet, bu haftalık bu kadar olsun. Herkese yatırımlarında başarılar.